Evet sevgili izleyenler, şu anda Demokratik Sol Parti Keşan İlçe Başkanı Sayın Taner Karatepe ile beraberiz. Taner Karatepe gündemi değerlendirecek. Bakalım e, gündemle ilgili neler söyleyecek. Buyurun Sayın Karatepe, söz sizde efendim.
E, merhabalar, iyi yayınlar. E, Valla gündem e, o kadar fazla ki e, güzel ülkemde e, bir türlü yakalayamıyoruz. Yani bir basın açıklaması yapalım diyoruz gündemle alakalı. E, bir saat sonra farklı bir gündem e, geliyor, e, merkeze oturuyor. Onun için e, benim değineceğim iki tane konu var. E, bir Ayasofya imamının e, Cuma namazında e, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına sarf ettiği cümleler. Ya inanın e, bıktık usandık bunlardan. E, bu tür insanlardan bıktık usandık. E, yeter artık diyorum ya. E, çocukluğuma gidiyorum. E, paraların üzerinde Mustafa Kemal Atatürk resmi olduğu zaman, yere düştüğü zaman bile e, saygı duyardık, alırdık, üzerine basılmamasına gayret ederdik. Fakat şu geldiğimiz noktada alenen e, atamıza yapılan bu e, alçakça e, söylemler e, bizleri derinden yaralıyor ama e, şunu bilsinler ki e, bu şekilde Mustafa Kemal Atatürk ismini asla ve asla e, yok edemezler, unutturamazlar. E, bu her yaptıkları Mustafa Kemal Atatürk ve çocuklarını daha da ıslandırıp e, sevgiyle ona bağlamaya yol açıyor. E, yıllar sonra imamın ismini kimse hatırlamayacak. E, nerede imamlık yaptığını, hangi vasıflara sahip olduğunu bilmeyecek ama e, çamur attığı kişi e, bir tarih yazmış, bir devri kapatıp bir devri açmış. E, bugün bizim var olma sebebimizdir. Onun için de çok da önemsemiyoruz aslında. E, çünkü böyleleri e, her dönem vardı ve olmaya devam edecek. Önemli olan bizim atamıza olan sevgimizin baki kalması.
Sayın Karatepe, bir de günde, e, çevremizdeki bir gündem var biliyorsunuz. E, Saros Körfezi, Sazlıdere, F S R O Limanı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bu liman e, inşaatı ile ilgili. Buyurun.
E, maalesef yirmi yıllık bu iktidar döneminde ufak ufak e, toprak satmaları başladı. İşte örneğin Kuşadası'yla başlandı bildiğim kadarıyla yıllar önce. Kuşadası Alman, e, Alman vatandaşlarımız ağırlıklı olmak üzere Marmaris, Bodrum, ufak ufak e, Fethiye. E, yani bir modern şey diyelim buna, yani işgal deniyor. Çünkü topraklarımız elimizden gidiyor. Yabancılar e, Türkiye'de toprak sahibi oluyorlar. E, bugün toprak sahibi olan yarın aldığı toprağın üzerine işletme kuruyor. İşletme kuran e, vergiye tabi oluyor. Vergiye tabi olan söz hakkı oluyor. İşte bu ufak ufak e, elimizden kaymaz demek. Uzaktan izliyorduk, üzülüyorduk, haberlerde izliyorduk. Fakat maalesef geldi bizi de buldu. E, Türkiye'nin sayılı e, eşsiz köşelerinden biri olan Saroz'da e, böyle bir katliamın yapılması bizleri derinden yaraladı. Ee, Bir doğa harikası, dünyada çok az bulunan, bulunan bir doğa harikası. Niye çocuklarımıza yeşil bırakmayalım, mavi bırakmayalım ama görüyoruz ki buraya da göz diktiler. Ben e, inşallah sonuç alırız ama çok zor. Çünkü sistem o kadar e, gaddar ilerliyor ki, hızlı, hızlı ilerliyor ki e, umarım e, bu hatadan dönerler. Üzüldüğüm bir taraf da e, Keşan'da e, siyasi e, e, siyasette yer alan kişilerin bu konularda çok sessiz kalmaları. Mesela iktidar partisi mensubu olan siyasilerimizin e, Saroz'umuza e, alakalı hiçbir konuyu gündeme getirmemeleri, konuşmamaları, işte milletvekillerimizin niye bu konu üzerinde sadece bir tane bir partinin milletvekili açıklama yapıyor, diğerleri niye e, olayın içinde yer almıyor? Bu da sorgulanmalı. E, giden doğa katliamı, e, yapılan doğa katliamı hiç affedilir bir şey değildir. Umarım e, Saroz'dan, e, Trakya'mızdan ellerini çekerler.
Bir de Demokratik Sol Parti'de Sayın Karatepe bugünlerde bir kongre rüzgarları estiği kamuoyunun gündemine geliyor.
Evet.
Çeşitli tartışmalar oluyor. Bu konuda bir ilçe başkanı olarak neler söyleyeceksiniz?
Tabii bizim kongre sürecimiz aslında e, iki ay önce falan işlemeye başlayacaktı ama biliyorsunuz e, pandemiden dolayı bütün kongreler ertelendi. Şimdi e, genel merkezimizde e, konuşuyoruz, görüşüyoruz, sürekli temas halindeyiz. E, üyeliklerimizi yaptık. Şu an Kabataş'taki yönetimimizi de belirledik. Yeni arkadaşlarımız, genç e, jenerasyon arkadaşlarımız var. E, Demokratik Sol Parti Keşan'da artık var dedi. Gerçekten var. E, kısıtlı imkanlarımızla çok güzel e, yol alıyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz ama çok güzel yol alıyoruz. Seçimde e, Demokratik Sol Parti damga vuracak bu e, yerel seçimlerde. Biz varız, biz olacağız. Bizi muhatap almayanlar kaybederler. E, en kısa zamanda yönetimimizi oluşturup bunu da sizlerle paylaşacağız.
Teşekkürler Sayın Karatepe.
Biz teşekkür ederiz.